Akıllı kişi artıya eksiye bakmaz. Hazreti Pir diyor ki akıllı kişi artıya eksiye bakmaz. Kanaat ehlidir çünkü. O bir şey ondan eksilirse isyan etmez. Fazlalaşırsa da şımarmaz. Çizgisini aşmaz o. O kimse ehli imandır. Onda bir şey eksilirse isyan etmez. Bir şey onda artarsa ekonomik olarak o kimse de azmaz, sapmaz, savurganlık yapmaz, israf etmez. Bugünün kazandığını bugün yemez. O israftan uzak durur. Çünkü şımarır, israf ederse Allah israf edenleri sevmez. Onun elindeki nimeti alabilir. Ya da iyice azgınlaşsın, iyice sapsın diye onu mala gark edebilir. O Firavun gibi ilahlık taslamaya başlar. Allah muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak sana nimetini bollaştırdıysa tasadduk etmen için, Allah yolunda harcaman için fazlalaştırmıştır. Sen şımarasın diye değil, sen azıp sapasın diye değil, Allah yolunda koşasın diye. Onu bir Allah yolunda koşmaya bir nimet olarak gör. Azıp sapmak için değil, şatata şatafata düşmek için değil, evindeki avizeleri değiştirmek için değil, ne bileyim biraz daha sosyete yaşamak için değil, gidip işte bir, bir yazlık alayım, kenarda bir tane de villam olsun, şu da olsun, bu da olsun diye değil. Ya Allah yolunda koşman için sana nimet vermiş, sana nefes vermiş, sağlık vermiş. Allah'ı tanı bil, o yolda koş diye. Cenab-ı Hak sana maddi bir selametlik vermiş. Faydalı ol diye. Faydalı ol. Şımarma, israf etme. Şımarıp israf edenleri Allah sevmez çünkü. O yüzden akıllı kişi, akıllı kişi bir şey eksilirse isyan etmez. Akıllı kişi bir şey artarsa onda şımarmaz, azmaz, sapmaz. Allah muhafaza eylesin. O yüzden akıllı kimse varlığın da yokluğun da bir rüzgar gibi olduğunu, varlığın da geçeceğini, yokluğun da geçeceğini bilir. Akıllı kişi derdin de, sıkıntının da, problemin de rüzgar gibi gelip geçeceğini bilir. O çarpar seni belki de ama geçicidir o, kalıcı değildir. Hiçbir sıkıntı kalıcı değildir insanda. Hiçbir dert kalıcı değildir. Sen kendince o kalıcı gibi görme. Hiçbir zulüm kalıcı değildir. Kalıcı değildir.
O kimse bir gün gelir, o zalim hesabını verir. Bu ne olursa olsun zulmeden devletler yıkılmaya mahkumdur. Zulmeden patronlar yıkılmaya mahkumdur. Zulmeden kocalar yıkılmaya mahkumdur. Zulmeden kadınlar yıkılmaya mahkumdur. Zulmeden anne babalar yıkılmaya mahkumdur. Zulmeden çocuklar yıkılmaya mahkumdurlar. Zulmeden komşu yıkılmaya mahkumdur. Çünkü her zalimden intikamını Allah alır. Cenab-ı Hak zulmedenin başına bir zalim tayin eder. O zalimle zulmedenden intikam alır. Zalimin başına bir kılıç tayin eder. O kılıç da zalimden intikamı alır. Kılıçtan da döner Cenab-ı Hak kendisi intikam alır. Hiçbir zulmedenin zulmü ebedi değildir. Hani bir kimse zulmeder. Mesela işte erkek, erkek ya karısını döver, söver, hakaret eder. Yokmuş hükmünde görür. Allah onun intikamını alır kadın sabrederse. Kadın sussun, kadın sussun. Allah o adamdan intikamı alır. O kadının intikamını bırakmaz havada. Veyahut da kadın adama zulmediyor değil mi? Kadın adama zulmeder. Dediğini yerine getirmez. Makul bir şey söyler adam, kadın ona itiraz eder. İsyan eder. Makul bir şey söyler adam. Kadının zulmüdür. Veyahut da cinsel ilişkiye girmek istemez. Yataktan kaçar. Kadının zulmüdür bu adama. Veyahut da işte adamın kazancını hor hakir görür. Kadının zulmüdür bu. Kadın zulmeder adama. Adamı beğenmez, zulmeder adama. Yani kadınlar zalim değil diye bir kaide yok. Zalimliğin kadını da erkeği de değişmez bir şey. Kadınlar da zulmeder, erkekler de zulmeder. Ama hiçbir zulüm ebedi değildir. Cenab-ı Hak onun intikamını alır. Sen kim olursan ol, o intikamı senden alır Allah. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ben bir kadın tanıdım İstanbul'da Şeyh Efendi ile beraber. Kadının yüzü çarşamba pazarına dönmüş dayaktan. Kadın yine boşanmayı talep etmedi. Ben sabredeceğim dedi. Adam perişan oldu. Perişan olur. Dervish dahi olsa. Eşini dövmüş haksız yere. Evden kovmuş.
Ben onları dervişten saymıyorum zaten de. Bizden eğitim almamış olan insanlar bunu yapar ancak. O böyle hani kayanın üzerinde yağmur yağar ama kaya su almaz ya. Kaya o. Bildiğiniz kaya su almamış. Bir derviş karısını dövüp çarpıyorsa, kırıp döküyorsa o su almamış o. O bir kaya parçası. Yunus'un dediği gibi sen bir kaya parçasısın diyor. Denize düşsen de su almazsın ki. O kaya parçası o. Denize düşse su almaz o. Zulmediyor. Bir insan hanımını dövüyorsa, sövüyorsa, hakaret ediyorsa, yok hükmünde görüyorsa o kadına zulmediyor. O erkek insanlıktan nasibini almamış. Ya da hasta, rahatsız, psikolojisi bozuk. Her halükarda kadına boşanma hakkı doğar. Her halükarda. Çünkü bir kadın dövülmek için evlenilmez. İşine gelmiyorsa boşanırsın. Bu kadar basittir. Ama zulme devam ediyorsa o erkek veya kadın hiç önemli değil. Zulme devam ediyorsa Allah ondan intikamını alır. Hem de bu dünyada görürsün onu. Ben bazen çiftler boşanırlar. Derim ki hayatlarına bakın. Kimin hayatı daha güzel olacak? Bakın. Yani boşandı ya o. İçimden derim ki kimin hayatı daha düzgün olacak? Görün. Boşandı. Eyvallah. Boşadı. Kadın onu boşadı, o adamı boşadı. Önemli değil. Birbirisi birbirini boşadı. Bakın onun yaşadığı hayata bakın. Yaşadığı hayat onun e, haklılığını veya haksızlığını meydana çıkarır. Evet. Cenab-ı Hak o intikamı alır ondan. Kim zulmederse. Çünkü zulüm ebedi değil. Cenab-ı Hak hiç sevmediği şey zulmeden insandır. Zulmeden devlettir. Zulmeden devlet başkanıdır. Zulmeden idarecilerdir. Allah onlardan intikamlarını alır. Onu havada bırakmaz. Varlık da, yokluk da, sıkıntı da, bela da, musibet de rüzgar gibidir. Gelir geçer üzerinden. O esnada sen daralabilirsin, sıkılabilirsin, o geçmeyecek gibi gelir. Ama geçer gider o. Geçer gider. Ve sen zulmetmediysen, sen zulmetmediysen merak etme. Hiçbir rüzgar seni deviremez. Hiçbir rüzgar seni alt edemez. Hiçbir rüzgar. Zulmettiysen o zaman yan Allah dön Allah. O zaman sıkıntıdasın. O zaman problemdesin. Rabbim muhafaza eylesin. O yüzden zulmedenler için rüzgar çok sert eser.
Zalimler için rüzgar çok sert eser. O öyle havada kalmaz.